Burcu Hocam'ı davet edeceğim ikinci panelistimiz olarak. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok sağ olun.
Hocam izniniz olursa ben sizi dinleyicilerimize kısaca tanıtmaya çalışayım. Ama eksik kalırım diye düşünüyorum. <laughs> Eksik kaldığım yeri siz tamamlayın. Şimdi sürdürülebilirlik ve çevre dediğimizde ve lojistik dediğimizde benim aklıma siz ilk gelen isimlerden bir tanesiniz Türkiye'de. Hepimiz sektörün bir yerlerinde görev yapıyoruz ama siz gerçekten Türkiye'de belki de tek olan bir alanda ciddi bir uzmanlık üzerinde çalışıyorsunuz. Tabii bir akademisyen, bir bilim insanı olarak sizi tanıyoruz. Ama TÜBİTAK Kutup Araştırmaları Enstitüsü'nün de başkanı olarak, enstitü müdürü olarak sizi tanıyoruz. Kutupların küresel ısınmada ve çevresel etkilerde hem bir etken hem de bir edilgen olarak önemli bir araştırma alanı olduğunu en azından hani benim gibi uzmanlığın dışından olan birisi olarak yarım yamalak okuyoruz. Ama tabii ki derinlemesine bunu hele de bir Türk bilim ekibinin, başında sizin olduğunuz bir ekibin araştırıyor olması bizim için ve bütün dinleyicilerimiz için sanırım çok değerli bir alan, çok değerli bir uzmanlık ve bir nokta. Dolayısıyla ben size öncelikle bu araştırmalarla ilgili, bu araştırmaların sonuçlarıyla ilgili ve konumuza, yani lojistik ve sürdürülebilirlik konusuna bağlantısıyla ilgili söz vermek ve sizi dinlemek isterim.
Çok teşekkürler ediyorum. Çok sağ olun. Öncelikle davet için çok teşekkürler ederim. Güzel sözleriniz için de. Benim için büyük bir mutluluk sizlerle bir arada olmak. İklim değişikliğine değineceğim tabii ama öncesinde tabii bugün içimizin yandığı bir gün. 6 Şubat depreminde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah böylesine bir felaketi ülkemiz bir daha yaşamaz. Deprem bir afet, büyük bir felaket. Aynı zamanda iklim değişikliğinin etkilerini de biz büyük afetler şeklinde maalesef yaşıyoruz. Ve bu afetler konusu da daha önce iklim değişikliği var mı yok mu tartışmalarını içerirken artık hepimiz hemfikir olduk ki iklim değişikliği var. Cavit Bey çok güzel detaylara girdi. Aslında benim o detayları şimdi aktarmama gerek yok. Bağlantı da o anlamda çok yerinde oldu. Hepimiz maalesef ki bu iklim değişikliğinin etkilerini arka bahçemizde yaşıyoruz. Bu aşamada da ilk bakmamız gereken noktalar kutup bölgeleri. Hem kuzey hem güney, yani Arktik ve Antarktik olarak iki taraflı değerlendirdiğimizde ciddi anlamda iklim değişikliğinden etkilenmekte.
İlk başta bir Arktik bölgesine değinmek istiyorum aslında. Arktik bölgesi bir okyanus. Antarktika'dan farkı, Antarktika bir kara parçası, dünyanın 5. kıtası. Arktik bir okyanus ve Arktik Okyanusu tabii ki hepimizin bildiği gibi donuyor ve yaklaşık 17-18 milyon kilometre kare alanlardaki donmuş bu okyanus maalesef ki özellikle son dönemlerde aldığımız uydu verilerine de baktığımızda ki bize yarım asırdır her günün deniz buzu değerini veren uydu verilerimiz mevcut. Bu verilerle beraber biz Arktik Okyanusu'nun donmuş alanının ne kadar alanı kapladığını görebiliyoruz, hesaplayabiliyoruz. Ve yarım asır içerisinde ki bu 1960-1970'li yıllara denk gelen süreçler aslında bu sanayinin de iyice ilerlediği dönemler. 50 yıl içerisinde Arktik deniz buzunun 1/3'ü tamamıyla yok oldu. Yani bu çok büyük milyonlarca kilometre kareye eş ve denk. Bir anlamda baktığınızda eriyen deniz buzu alanından kuzeyden ciddi bir Arktik deniz yolu rotası açıldı. Panama kanalına göre 3'te 1 oranda daha işte zaman tasarrufu vesaire gibi avantajlar sağlasa da bu kaybolan deniz buzunun maalesef ki iklim sistemi üzerinde çok ciddi etkisi var. Normaldeki kuzey deniz buzları donduğu anda deniz buzu tuzu bünyesinde bulunduramadığı için bu salınıyor ve okyanusun tabanına doğru bir yoğunlukla akıntı oluşturuyor. Hepimizin bildiği okyanus akıntıları. Bu akıntıyla beraber okyanusların ısısı atmosfere transfer oluyor ve böylece dünyamızla atmosfer arasında bir sıcaklık dengesi kuruluyor. Yani bizim Arktik'teki deniz buzlarına iklim sistemimizin sağlıklı olması için ihtiyacımız var. Ama maalesef şu an 1/3'ünün tamamıyla yok olması vesilesiyle bu iklim sistemimizdeki çatırdamalar, hepimizin arka bahçesinde yaşadığı işte bütün deprem hariç diğer bütün afetleri bize işaret ediyor. Arktik deniz buzunun bu etkisi, tabii iklim dengesi bizler için çok önemli. Antarktika'ya baktığımızda da Antarktika biraz önce ifade ettiğim gibi dünyanın 5. büyük kıtası. Antarktika'nın yüz ölçümü de yaklaşık 17 milyon, 14 milyon kilometre kare, çok özür dilerim. 14 milyon kilometre kare yüz ölçümüne sahip ama Antarktika kıtasının etrafında da bir deniz buzu oluşumu mevcut ve bu deniz buzu kuzeyden gelen akıntıyı yine besleyip bu akıntının ekvatora çıkması ve ekvatorda da ısınarak tekrar kuzeye çıkmasına ve toplamda 1000 yıl süren bu döngünün en temel taşları Arktik ve Antarktika ve iki alandaki okyanustaki deniz buzları. Bu deniz buzları özellikle kuzeyin azalması sistemin yavaşlamasına ve atmosferle yeryüzü arasındaki ısı dengesinin bozulmasına sebep oluyor. Antarktika'da şimdilik sadece Antarktik Yarımada'da deniz buzunda azalmalar görüyoruz. Kuzeye göre biraz daha farklı seyrediyor Antarktika deniz buzunun süreçleri. Bu süreçlerde de biz Antarktika seferlerimizde, ki ben de ayağımın buzuyla geldim, dün itibariyle Türkiye'ye döndüm. 8. Ulusal Antarktika Bilim Seferimiz şu an devam ediyor. Antarktika'da biz ekibimizin de olduğu süreçte artı 20 dereceyi gördük. Yani şu an biliyorsunuz Antarktika bir çöl olarak değerlendiriliyor. Çünkü yüz ölçümüne göre yağış azdı ama şu an hem kar hem yağmur yağıyor. Bu da buzların tabii ki erimesine sebep oluyor. Yine aslında şunu da değerlendirmek gerekir ki iki bölgenin diyelim, iki bölgenin birbirinden farklılık göstermesi de yine bu iklim sisteminde karşımıza çıkan farklılıkları da ortaya koyuyor. Lojistik kısmına da gireyim mi Turan Bey? Nasıl dersiniz?
Tabii tabii vaktimiz var. Lojistik kısmına girerken Türkiye'nin bu kutup araştırmalarındaki yeri ve konumu nedir? Bunu da biraz bahsedebilir misiniz? Eminim dinleyicimiz bunu da çok merak ediyorlardır.
Tabii.
Ben şahsen gurur verici buluyorum. Orada muhtemelen işte Amerika'dır, İngiltere'dir, Rusya'dır belki 50 yıldır bu araştırmaları yaparken artık Türk bilim insanları da sizin liderliğinizde, başkanlığınızda orada mevcutlar. Biraz da o araştırmalardan bilgi verirseniz sonra da lojistik kısmına geçeriz.
Tabii ki, tabii ki büyük memnuniyetle. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Sanayi Teknoloji Bakanlığı uhdesinde TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi Kutup Araştırmaları Enstitüsü koordinasyonunda hem Arktik hem Antarktika seferleri icra ediliyor. Sizin de altını çizdiğiniz gibi aslında 1800'lü yılların sonundan beri ki 1900'lü yılların başı olarak da alırsak bunu 100 yılın üzerinde dünya ülkelerinin Antarktika'ya yaptığı lojistik süreçleri ve bilimsel süreçler mevcut. Bu bilimsel çalışmalarda artık biz de varız. Şu an 8. Ulusal Antarktika Bilim Seferimiz sahada 68 güney enlemi Antarktika'da bilimsel çalışmaları yapıyor.
Aslında iklimle olan bu dengesinin yanında sorunuz çok çok teşekkür ederim sorduğunuz için, benim bu konuyu biraz da açmama vesile olacak. Aslında kutup bölgeleri dünyanın, gezegenin kara kutusu. Çünkü o bölgeler daha önce tek kara parçası ve kıtadan ayrışıp 7 kıtaya ayrıldığında dünya aslında bu oluşumu esnasında Antarktika ekvatordan hareketle güneye iniyor ve Antarktika'nın bu kara parçasının üzerine yağan her kar yağıyor, donuyor, yağıyor, donuyor ve 4000 metre yüksekliğinde buzullara sahip Antarktika, aynı zamanda da Arktik bölgesindeki buzullar. Aslında biz böyle işte o buzulların çatırdayıp düşmesi görsel anlamda çok güzel görünüyor ama elinize aldığınız o bir buz parçası belki de 10.000 yaşında, 100.000 yaşında, en diplerine gittiğinizde milyonlarca yaşa sahip buzullar mevcut. Bu buzullar aslında onun için gezegenin kara kutusu diyoruz. Dünyanın hafızası. Milyon yıl önce donmuş bu buz tabakasını biz alıp örnekleme yapıp karotlarında buzdan örnekleri kendimiz getirdiğimizde, tabii dünya ülkeleri de bunları çalışıyor, yapıyor. Başta Amerika ve Çin olmak üzere. Bu buz karotlarını getirip o tabakayı laboratuvarda erittiğimizde açığa çıkan içinde o dönem ne donmuşsa biz o hafızaya sahip oluyoruz. Ve milyon yıl önceki karbon miktarını biz ölçebiliyoruz. Milyon yıl önce karbondioksit miktarı atmosferde neydi? Bu buzların içinde hapsolmuş bir şekilde durabiliyor. Hem ciddi bir ekosistem, hem dünyanın hafızasına sahip bu bölgede biz de Türk bilim insanları olarak bu sene 8.sini icra ediyoruz ve bugüne kadar 200'ün üzerinde bilimsel çıktı elde ettik. Bilim insanlarımız yayınlar yapıyorlar. Aynı zamanda hem lisans hem yüksek lisans öğrencilerimiz de kutuplar konusunda çalışmalar yapmaya başladı. Bu yelpaze çok geniş. Fiziki bilimler var, atmosfer var, canlı bilimleri var, ekosistem var, yer bilimleri var, özellikle karasal yapılar ve deniz tabanı olmak üzere. Aynı zamanda sosyal bilimlere kadar, çünkü hiçbir insanlığa ait olmayan bir kara parçasının da bir yönetimi mevcut. Yani baktığınızda 360 derece bütün bilimleri, ki başta lojistik dahil, eminim o yıldız soruyu da bana soracaksınızdır. Bütün çalışmaların çok farklı düzeyde yapıldığı ve sonuçlarını da çok bütün dünyayı aslında geleceğe ışık tutan çalışmalar olarak da değerlendiriyoruz.
Evet, evet, çok güzel. Ne kadar değerli bilgiler bunlar. Gerçekten dinlemesi bile gurur ve keyif verici. O soru sanırım lojistik süreçleriyle bağlantısı. İster istemez fırsatçı, insanlığın fırsatçı yönü, öyle söyleyeyim. Maalesef bu bütün bu süreçlerin altında yatan işte sanayi devrimi sonrası belki çok aşırı tüketim süreçlerinin getirdiği küresel ısınma, bir yandan da bu iki kutbun lojistik süreçlerine, değişimlerin lojistik süreçlerini nasıl etkileyeceği, işte Kuzey Koridoru'nun ne kadar süre daha uzun yıllık dönemlerde mevsimsellik olarak kullanılabileceği gibi sorular ister istemez aklımıza geliyor.
Evet. Evet.
Çünkü bunlar da Türkiye'nin lojistik, dünya lojistiğinde ve tedarik zincirinde oynadığı role öyle veya böyle orta vadede, belki uzun vadede etki edecek faktörler. Bu konudaki düşüncelerinizi de almak isteriz.
Evet, evet, çok sağ olun. Aslında kutup bölgelerine lojistik dediğimizde iki bölge içinde yine aynı olduğunu düşünebiliriz ama maalesef ki aslında Arktik'e baktığımızda Türkiye'den mesafe, tabii nereye aldığınız, mesafeyi aldığınıza göre değişir ama bizim özellikle seferleri yaptığımız alana Türkiye'den 5000 kilometre uzaklıktaki bir noktaya tüm bilim ekibinin lojistik ihtiyacını Arktik'e, Norveç'e karşılıyoruz. Aynı zamanda Antarktika'da yine Türkiye'den baktığınızda, tabii bu kuş bakışı olarak değerlendirdiğimizde 15.000 kilometre uzaklıktaki bir noktaya yapılan lojistik süreçler. Ve bu süreçte de tabii ki bilim insanlarımızın tüm temel ihtiyaçları, ekipmanları, tonlarca malzemenin ulaşması gerekiyor ve bütün bu ekipmanların da aynı anda seferin başladığı noktada da orada olması gerekiyor. Kuzeyden biz genelde Norveç bayraklı gemi kiralıyoruz. Güneyde de Şili bayraklı gemi kiralanıyor. Ve tüm bilim ekibinin, tabii ki bilim ve lojistik ekibinin listesi belirlendiği andan itibaren de biz yaklaşık 8 ay öncesinde peyderpey ekipmanlarımızı göndermeye başlıyoruz. Özellikle Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün çok ciddi meteoroloji istasyonu kuruldu. İstasyonun ekipmanları ve büyük malzemeler, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın Seyir Hidrografi Oşinografi Dairesi Başkanlığı'nın katılımlarıyla deniz tabanı haritalamaları yapıyoruz. Bu aşama için çok ciddi ekipmanlar gidiyor.
Harita Genel Müdürlüğü aynı zamanda GNSS istasyonu kurdu. Çünkü kutuplarda referans alabileceğiniz ve lokasyon tespit etmek yine tabii ki ancak uydularla mümkün. Bu anlamda kurdukları GNSS istasyonları ile ilgili yine bakım, tutum ve ilk başta cihazların gitmesi artı bütün bilim insanlarının ekipmanları. Çok ciddi bir lojistik süreç ve kuzeyle güneyin farkını çok net görebiliyorsunuz. Güneyde tabii hem mesafenin zorluğu hem de Güney Amerika'yla çalışmak çok da kolay olmuyor. Arktik bizim için lojistik anlamda süreçlerin daha kolay olduğu süreçler. Ama tabii ki biz de dileriz ki kendi gemimizle, Türk bayraklı gemimizle iki bölgelere de gidebilelim. Aynı zamanda İMO'nun son dönemde çıkardığı Polar Code'dan da kısaca bahsetmek isterim ki bu bölgelerde seyir hakikaten riskli. Ki ilk başta İMO'nun bu Polar Kodu çıkarma sürecine de Titanic'i dahil ediyorlar. Çünkü hani buzdağına çarpması ve öyle heybetli bir geminin batması süreci hala kutup bölgelerindeki seyrin ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyor. Evet, son dönemlerde ki teknolojik gelişmeler bu konuda, seyir konusunda bir rahatlık oluşturdu tabii. Ama yine de özellikle bir kaza esnasında ya da orada oluşabilecek bir petrol kirliliğinde ya da başka herhangi bir kirlilik veya bir kazayla ilgili ya da geminin nasıl etkileneceği, hem Arktik'te hem Antarktika'da geminin nasıl etkileneceği, çünkü buzlanmanın çok yüksek olduğu alanlar. Bununla da ilgili İMO'nun oluşturduğu bir polar kod var. Bu polar koda da uygun seyir süreçlerimizi de tamamlıyoruz. Ama ben dileğimi tekrar yinelemek isterim. İnşallah biz hem Arktik'e hem Antarktika'ya Türk bayraklı gemimizle, Türk mürettebatımızla inşallah gideriz diyorum Turhan Bey.
İnşallah. Burcu Hocam çok teşekkür ediyorum. Bu kısa zaman içerisinde ben kendi adıma çok şey öğrendim. Tahmin ediyorum bütün dinleyicilerimiz hem büyük gurur duymuşlardır hem de keyifle birçok kritik noktada sizden ve deneyimlerinizden ufuk açıcı bilgiler kazanmışlardır. Size çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki konuşmacımıza geçmek istiyorum.
Teşekkürler ediyorum.
Sağ olun.